Arkadaşlar, Kanatlar Alemi Samsun kanalından herkese merhabalar. Bu videoyu ilk defa izleyenler olabilir. Onlar için çok kısa bir hatırlatma. Bu üç civciv kim? Arkadaşlar, çiftliğimde iki yüz ellinin üzerinde hayvanımı kaybettim. Bunların annesi vardı. Maalesef yani sebebi zehirlenmeydi, hastalıktı, artık bilemiyoruz. Başımıza böyle bir talihsiz olay geldi. Anneleri vardı arkadaşlar. Anneleri maalesef o salgında veya o zehirlenmede öldü. Ama bu üç tane civciv ölmemişti. Ben de onları eve getirdim. Eve getirmemle birlikte tahminen bir aya yakındır evde baktım. Ama artık çok büyüdükleri için de biraz sıkıntı yaratıyorlardı. Ben de yine çiftliğe götürmedim arkadaşlar bu üç tane civcivimizi. Orijinal Hint civcivleri bu arada. Onları yine çiftliğe götürmedim. Bodrum katında bakıyorum şu anda. Şöyle kutunun içinde bir yer yaptık. Önünde suları var, yemleri var ve iki günde bir de arkadaşlar bu güzel tatlı orijinal Hint civcivlerimize de yumurta veriyorum. Şimdi isterseniz iki tane yumurta getirdim bu kuzulara. Dün yememişlerdi. Yumurtayı çok seviyorlar. Bakın yumurtayı ne hale getirecekler şimdi. Onu hep birlikte görelim. Sonradan size birkaç tane sorum olacak. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar birinci sorum bu. Şimdi ben Hint civcivi ilk defa bu şekilde büyütüyorum. Onu söyleyeyim. Yani hep çiftlikte olurdu. Annesi bakardı. Ama böyle elimde üç tane ayrı Hint civcivim var ve bunlar büyüyorlar. Bayağı da iyi geliştiler. Arkadaşlar bunların hangileri erkek, hangileri dişi? Şimdi ben de size sorayım. Hep siz bana soruyorsunuz. Bakalım kimler doğru bilebilecek. Bunun rengi kahvenin açık tonu. Şu daha koyu. Bunda da biraz daha açıklıklar var. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bunların hangileri erkek, hangileri tavuk? Bakalım sizler bunun ayrımını ne kadar iyi yapabiliyorsunuz? Bu benim için önemli. Benim tercihimi soracak olursanız üçü de horoz arkadaşlar. Ben üçünün de horoz olduğunu düşünüyorum. Sizlerin tercihleri bakalım ne, onu da görmek istiyorum arkadaşlar. Belki de yanılabiliriz. Şimdi süreç geçti. Buradalar. Ne kadar daha burada kalacaklar? Arkadaşlar şu an kar yağmaya başlayacak. Aşağı çiftlik gerçekten soğuk olacaktır. Orada ispençlerimiz var. Yine bir Hint horozumuz var ama onlar yetişkin. Bunlar ufak olduğu için bu soğuklara dayanamayabilir arkadaşlar. Bundan dolayı yani o kadar e, kötü günleri atlatıp hayatta kalabilen bu üç tane küçük orijinal Hint civcivimin e, oraya götürdüğüm dakika belki hastalığın etkisi o an bunlara e, gelmemiş olabilir ve orada kalan büyük hayvanlardan yine hastalık geçebilir. Onun için biraz feriklik e, zamanı gelene kadar, kendilerini daha iyi toparlayana kadar, biraz daha geliştik, gelişene kadar arkadaşlar bu şekilde bakmaya devam edeceğim.
Zaten önlerinde sirkeli sularını veriyorum. İki günde bir iki yumurta veriyorum kuzulara. Karınları da gördüğünüz gibi. Onun yanında ne veriyorum? Kırma bulgur veriyorum arkadaşlar. Yine kırılmış e, mısır veriyorum. Ve yumurta veriyorum. Bazen de evde kalan yemeklerden işte makarnaydı, işte bir bezelyeydi gibi şeylerden de yeşillik vesaire onları da vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Ama ekstra, hatta burada Yusuf Atalay var, Mahmut abiye soralım. Hintlerle ilgili bu zamanlarda ekstra yapılması gereken bir bakım varsa lütfen bana buradan da yorumlar bölümünden de telefondan da ulaşıp söylerlerse çok sevinirim. Ama aynı annelerine benziyorlar. Onu söyleyeyim. Tüy rengi. Ve arkadaşlar çok hareketliler. Vallahi yerinde durmuyorlar. Işığı açtığım zaman e, sağa sola hopluyorlar. Oraya kaçıyorlar, buraya kaçıyorlar. Fenalar yani. Onun için sizlerle de bu gelişim süreçlerini paylaşmak istiyorum. İlk başta bazı arkadaşlarımız ilk defa nedir bu üç civciv dedikleri olabilir. Onun için bunların aslında bilen siz dostlarımın e, önemi çok. O küçük hallerini de eski videolarda biliyorsunuz. Bir gün canlı yayında da zaten sizlerle paylaşmıştım. O günden bugüne gelişim süreçleri arkadaşlar budur. Onu sizlerle bugün bu videoda kısa da olsa paylaşmak istedim. E, dönemsel olarak da zaten bu kuzuları paylaşacağız. Ama dediğim gibi aşağıda çiftlik sistemini kurduktan sonra arkadaşlar Hintlerimizi, bu orijinal Hint civcivlerimizi o zaman çiftlikte buluşturacağım dostlar. Şu an burada kalmaya devam edecekler. Yerleri de iyi. Soğuk da değil arkadaşlar burası. Kapalı bir alan. Kendilerini de zaten ısıtabilecek enerjiye de sahipler. Yumurtalarını yiyorlar. Bakın mesela mısır kırması veriyorum. Kırığı veriyorum. En fazla enerji arkadaşlar unutmayın mısırdadır. Mükemmel bir enerji verir. Mesela ondan sonra kim gelir bunu da söyleyelim. Arpa arkadaşlar. Arpada da enerji oranı yüksektir. Ama şimdi bunlara tabii ki arpa vermiyorum. Çünkü boğazlarında kalabilir. Çünkü o dışındaki kabuk bölümü sivri, bağırsaklarına zarar verebilir, öğütemeyebilirler. Onun için ama mısırda problem yok. Mısırı da enerji olarak veriyorum ki gece burası sonuçta kaloriferli değil. E, mısırdan dolayı da kendi enerjileriyle birlikte kendilerini ısıtabilirler. Ondan dolayı da gönlüm çok rahat. Zaten protein değeri olarak da yumurtayı iki günde bir de verdiğimi yine demin sizlere söylemiştim arkadaşlar.
Bakalım gelecekler mi? Önceden şıklatarak yem veriyordum. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Nasıl geldiler? Aferin size ya. Arkadaşlar bu böyle bir şey. Bakın ben bunlara yavruyken yem veriyordum. Böyle yaptıktan sonra alıştırdım bu kuzuları. Şimdi öyle yapınca hemen bana geldiler. İşte, işte böyle bir şey. Kuzular, siz büyüdünüz mü kuzular? Gel bakayım sen, gel. Aferin size, aferin. Tabii e, Hint civcivlerini arkadaşlar, şurada önemli bir noktayı daha söylemek istiyorum. Hint civcivlerini de eğer çok fazla başıboş bırakırsanız bir gün geldiğinizde hüsrana uğrayabilirsiniz ki bunlar e, otomatikmen genleri gereği e, böyle birbirleriyle dalaşabilirler ve birbirlerine ciddi zarar verebilirler. Onun için de sürekli bir kontrol altında tutmanız da önemli. Ben mesela şu an e, mesela bulunmuş olduğum ortamda gündüz yine alacakaranlık ama gece zifiri karanlık. Çok karanlık olduğunda birbirlerine zarar veremezler. Ama sürekli aydınlık yaparsam burayı arkadaşlar, emin olun genlerinden dolayı birbirlerine zarar verebileceklerini de unutmamak lazım. Onun için ışığı kapatıyorum ki e, beslenme zamanları, gezecekleri zamanları ben zaten yanlarındayım. Ama onun dışında mutlaka ışık kapatılmalı. Yoksa genlerinden dolayı arkadaşlar birbirlerine zarar verebilirler. Bu şekilde yaparak yavaş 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 alıştıracağım. Bakalım üçü de horozsa birbirleriyle birbirlerine zarar vermeden e, şey yapabilecekler mi? Bu hayatlarını geçirebilecekler mi? Onu da merak ediyorum. Onu da göreceğiz. Bir gelin görsünler. Gelin bakayım. Gel. Gel. Gel kuzum. Tabii demin geldiler. Şimdi gelmiyorlar. Ha, geldi. Aferin. Bir de şöyle yukarıdan çekeyim kuzuları. Arkadaşlar orijinal Hint civcivlerimiz, babalarını kaybettik hastalıkta. Annelerini kaybettik. Ee, çok zor günler geçirdik. Ama bu üç tane Hint civcivimiz hayata tutundular. İlk önce bir ay evde kaldılar odamda. Şimdi aşağı bodrum katına indirdim. Bodrum katında da hayatlarını bu şekilde sürdürüyorlar. Ve kümes sistemi kurulana kadar da burada kalacaklar. Bu süreç içerisinde burada da bir problem olacağını civcivlerime düşünmüyorum. Ama yine de şöyle bakın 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 bakın. Yine de kontrol altında tutmakta fayda var. Siz değerli dostlara bugün benim anne ve babalarını kaybetmiş olan Hint civcivlerimi paylaşmaya çalıştım. Yarın Allah'tan bir şey olmazsa saat yirmi birde, saatte inşallah bir problem yaşamayız. yirmi birde arkadaşlar canlı yayın yapacağım. Yapmış olduğum canlı yayında sizlere gerçekten e, şok edici bazı bilgiler vereceğim.
E, çünkü kanalımda bu bilgileri vermek zorundayım. Birçok genç kardeşim var ve YouTube'a meraklı olan. Ve bunların bilmesi gereken bazı gerçekler var. Onlardan bahsedeceğim. Bizim yaşamış olduğumuz zorluklardan bahsedeceğim. Önümüzdeki iyi olanlardan veya negatif, olumsuz şeylerle karşılaşabileceğimiz durumlardan bahsedeceğim. Belki biraz sizleri yarın olumsuz düşündüreceğim noktalar olabilir. Olumlular da olabilir ama bayağı konuşacağız arkadaşlar. Konuya da direkt gireceğim. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum arkadaşlar. Kanatlar Alemi Samsun kanalı bugün sizlere orijinal üç tane Hint civcivimizin gelişim süreçlerini göstermeye çalıştım. Hepiniz hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.